Motorsport Türkiye ekranlarından herkese merhabalar.
Drivers coming up, and it really is almost time to begin today's race event here.
Bugün sizlerle beraber Bakü'deyiz.
Round the winding streets of
Azerbaycan'da Bakü caddelerinde bakalım neler yapacağız. Charles Leclerc'in Ferrari'si ile beraber son sıradan start alıp %50 yarış uzunluğunda galibiyete uzanmaya çalışacağız ve serimizin adı da Shape of Victory.
Baku City Circuit then, an unpredictable 3.7 mile track the streets of the Azerbaijani capital. 20 turns for our drivers to navigate today, including the infamous Turn 8, one of the tightest and most challenging corners of the season.
Bu isimde Fanbox sitemizde Michael Schumacher'in galibiyet sevinçlerinin olduğu tişört serisinden geliyor. O ismi de bulan kişi Motor 1'den tanıyanlarınız vardır illaki kendisini.
It's race day yet again. Joining me for a chat, Anthony Davidson.
Onur Koray. Onur abiye de buradan selamlarımızı iletelim ve o da yine tişörtlerin haricinde buraya da bir nevi isim babası olmuş oldu.
And our race certainly is a rough day today. What would you be watching for as they go down into turn one?
Bundan böyle sondan başladığımız yarışları bu şekilde Shape of Victory adı altındaki kategorimizde sizlerle beraber buluşturacağız ve küçük bir bug var Charles Leclerc diye.
Well, the start of a race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get a complete start. It's one of the trickiest parts of the entire race. So many drivers in such small space, finding your braking point into turn one as well.
Alexander Albon'u şu anda reji ekranlara getirdi.
It's a testament to the driver's skill as to more incidents.
Bakalım bizleri neler bekliyor olacak Bakü caddelerinde. Dediğim gibi hedefimiz sondan başlayıp yarışı kazanmak ama bakalım bunu ne kadar gerçekleştirip ne kadar gerçekleştiremeyeceğiz hep birlikte göreceğiz ve start gridine gidiyoruz artık.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside.
Pole pozisyonunda Mercedes sürücüsü Hamilton var.
Looking at the rest of today's grid, we have Vettel, Perez, Alexander Albon, and Verstappen, Raikkonen, Magnussen, Stroll, and Nico Hülkenberg, Ricciardo, Grosjean, Carlos Sainz, and Norris, Gasly, Giovinazzi, Daniel Kvyat, and George Russell, Kubica, and Charles Leclerc completes today's grid order.
Yanında da takım arkadaşı Valtteri Bottas'ı görüyoruz. 3 Vettel, 4 Perez. Perez burada sürprizleri sever. 5 Albon, 6 Verstappen, 7 Raikkonen, 8 Magnussen, 9 Stroll, 10 Hülkenberg, 11 Ricciardo, 12 Grosjean, 13 Sainz, 14 Norris, 15 Gasly, 16 Giovinazzi, 17 Kvyat, 18 Russell, 19 Kubica ve son sırada Monakolu sürücü Charles Leclerc bulunmakta.
Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track.
Azerbaycan'da, Bakü'de artık her şey hazır. Sokak dövüşçülerinin mekanında an itibariyle 5 kırmızı ışık sönmesiyle beraber start alıyor Charles Leclerc şu anda. Russell çok büyük bir patinajda kaldı. Şimdi içeriden kendisini gösteriyor Charles Leclerc ilk viraja doğru gelinirken ve Antonio Giovinazzi ile yan yana şu anda Monakolu sürücü. İlk virajı geride bıraktık. 17. sırada Leclerc, 16 Giovinazzi. İkinci viraja doğru gelinirken içeriden gösteriyor kendisini. Lando Norris'e karşı küçük de bir temas var ve 16. sıradaydı az önce ve 15. sırayı almayı başarıyor Charles Leclerc. Lando Norris'e karşı ve diğer rakiplerine karşı daha yumuşak lastiklerle start aldı. Fransız sürücü Pierre Gasly'nin de hemen arkasına gelmeyi başarıyor. Şimdi dış taraftan zorlamaya çalışıyor. Küçük de bir temas var ikili arasında ve Pierre Gasly o noktada körbün üstünden sekince Charles Leclerc'in direkt olarak üstüne zıpladı. Monakolu sürücü için gerçekten de ideal bir start. 5 sıra birden kazandığını görüyoruz kendisinin. Bakü sokaklarında ve şu anda I am Stupid virajına doğru ilerliyoruz Charles Leclerc'le beraber.
Bugün gerçekten ilginç bir pit stratejisi deneyeceğiz Charles Leclerc'le beraber. Artık spiker modundan çıkalım, birazdan tekrar döneceğiz. Soft lastiklerle başladık. Bir süre bunlarla gitmeye çalışıp sonrasında yarışı medium lastikle bitirmeye çalışacağız. Bakalım ne kadar olacak bu durum. Çünkü gerçekten Bakü'de lastik stresi çok yüksek. Biliyorum, bunun farkındayım ama bunu yapmamız gerekiyor. Hard'a geçtiğimiz zaman tempomuz ön taraftakilerden biraz daha düşük kalıyor. Bu yüzden bir şekilde zarımızı atıp bir kumara oynayacağız ve elimizden gelen olay da bu. Şu anda Leclerc de hava koridorundan faydalanıyor. Pierre Gasly'nin düzlüğe çıkar çıkmaz yan yana gelmeyi başardı Fransız sürücüyle beraber ve 14. sırayı aldı. Şimdi bir diğer Fransız Grosjean'a karşı geliyor iç taraftan Charles Leclerc ve ilk turun sonunda 7 sıra birden kazanarak 13. yükseliyor. Ferrari sürücüsü gerçekten de iyi başladı. Start anında bir problem yaşamadı. Sonrasında da rakiplerini ard arda geride bırakarak 13. sıraya kadar gelmeyi başardı Leclerc. Diğer isimler hard lastiğe geçerek o şekilde bitirmeye çalışacaklar yarışı. Ama Leclerc'le böyle bir kumar oynayacağız bahsettiğim gibi ve AI zorluğu da 105. Şu anda Carlos Sainz'a karşı bir sağ bir sol göstermeye çalıştı Leclerc. Bu arada içeriden Romain Grosjean ölüm dalışı yaptı adeta ama geçmek için şans yok. Romain Grosjean çok zor bir hamlede girişimde bulundu o noktada. Geçmesi neredeyse imkansızdı ve bu sevdadan vazgeçti çok fazla zorlamadan. Leclerc'in önünde kendisiyle aynı lastiğe sahip Sainz bulunmakta ve Sainz'ın da önünde bir Renault sürücüsü var. Daniel Ricciardo, yanlış görmediysem şu anda Sainz'ın önünde düzlüklerde çok sıkıntılı Renault ve ard arda iki Renault motoru kullanan hem fabrika takımı Renault'u hem de McLaren'i görüyoruz şu anda. Şimdi içeriden gösterdi kendisini Carlos Sainz Daniel Ricciardo'ya karşı çok büyük momentum kaybetti Carlos Sainz. Elini uzatsa değecek adeta Charles Leclerc kendisine. Şimdi düzlüğe doğru çıkıyoruz Charles Leclerc'le beraber ve henüz DRS açılmadı. Bu turun sonunda DRS'nin açıldığını göreceğiz. Sainz içeriden gösterdi. Çok büyük bir sıkıntı vardı o noktada, az daha bariyere temas ettiğini görecektik Charles Leclerc'in. Duvara adeta bir makas attı Charles Leclerc ve iki sıra birden kazanarak yükselmeyi başarıyor Monakolu sürücü. Daniel Ricciardo da savunmasını yapmaya çalışıyor Carlos Sainz'e karşı ama Sainz da Daniel Ricciardo'yu geride bırakmayı başarıyor. Üçüncü tura girdik ve DRS de açılmış bulunmakta şu anda. Arkasındaki kritik grubu geride bıraktı Charles Leclerc ve önünde bir diğer Renault Nico Hülkenberg var şu anda. İlk 3 turda 9 sıra. Gerçekten de iyi bir yükseliş izledik Charles Leclerc'ten ama yarışın bu noktasından sonraki temposu çok çok daha kritik olacak kendisi için.
Dördüncü turdayız. Nico Hülkenberg, Kevin Magnussen ve Lance Stroll 3 pilot arka arkaya. Charles Leclerc de bu gruba katılarak dördüncü olmayı başarıyor. Bakalım bu turda DRS avantajıyla beraber, düzlük hız avantajıyla beraber Charles Leclerc bu gruptan en az bir kişiyi geride bırakmayı başarabilecek mi? Çok yakın şu an Monakolu sürücü. İkinci sektörü geride bıraktık. Kendisiyle beraber geçtiğimiz sene çok büyük sıkıntılar yaşamıştı Leclerc burada sıralama turlarında ve sonrasında yarış performansını direkt olarak etkilemişti. Bu arada düzlüğe doğru çıkıyoruz kendisiyle beraber. Hava koridorundan sonuna kadar faydalan Nico Hülkenberg'in ve rahat şekilde Hülkenberg'i avlamayı başarıyor kendisi. Şimdi Haas'ın Kevin Magnussen'in hava koridorundan faydalandı. Magnussen de Stroll'ü kovalıyor şu anda. Düzlük sonuna doğru gelirken inanılmaz bir hız farkıyla beraber Charles Leclerc bir düzlükte 3 kişiyi avlıyor. Leclerc az önceki geçişleriyle beraber 3 sıra birden kazanarak 8. sıraya yükseldi ve eski Ferrari pilotu Kimi Raikkonen'i kovalıyor şu anda kendisi. 5. turun sonuna doğru geliyoruz. Charles Leclerc gerçekten de arka taraftaki o trafiğe pek fazla takılmadan iyi bir yükseliş gerçekleştirmeyi başardı ama şimdi önünde Alfa Romeo'dan Raikkonen var. Yine bir mücadele olduğunu görüyoruz o noktada. Alexander Albon'la Max Verstappen. İki takım arkadaşı mücadele içerisinde. Hatırlarsanız ki 2018'de Verstappen'le Daniel Ricciardo'nun iki takım arkadaşının mücadelesi olaylı bitmişti. İnanılmaz bir kazaya karışmıştı bu ikili. İlk viraja doğru gelinirken Verstappen'in iki kez yön değiştirmesiyle beraber Daniel Ricciardo arkadan kendisine çarpmıştı. Bu şekilde iki Red Bull sürücüsü de yarış dışı kalmıştı. Bu arada ben bunun için bir anket yapmıştım arkadaşlar. Bu video hangi pistte olsun diye, Shape of Victory'nin ilk videosu hangi pistte olsun diye. Ve %40 olması lazım. %40 Bakü'ye gitti. Onun dışında Spielberg, Spa-Francorchamps gibi pistler vardı. Bir pist daha vardı ama hangisi hatırlayamıyorum şu anda. O 4 pist arasından en çok oyu Bakü aldı ve ben de ilk olarak Bakü'yü sizlerle buluşturmak istedim. Çünkü şu süreçte biliyorsunuz hem kariyerimizi bitirdik hem de sezon açılışına yaklaştık. Tabii ki Avusturya'da da yine Red Bull Ring'de de ters grid videomuz olacak bu şekilde. Max Verstappen'in Red Bull'uyla beraber son sıradan start alıp kendi evinde, Red Bull'un kendi evinde yükselmeye çalışacağız. O da yine çok yakın bir zamanda sizlerle beraber olacak. Şimdi Charles Leclerc'le beraber düzlüğe çıkıyoruz. 6. turun sonuna doğru gidilirken Verstappen, Albon, Raikkonen, Charles Leclerc şu anda bakalım neler olacak burada. Çok kritik bir eşik Monakolu sürücü için inanılmaz bir trafik var önünde şu anda. DRS ile beraber gelecek birazdan Monakolu pilot hava koridorundan faydalanıyor. Şimdi önündeki isimlerin Raikkonen pite doğru yöneldi. Dışarıdan çok rahat bir şekilde geliyor Charles Leclerc ve 3 sıra birden kazanıyor Kimi Raikkonen'in de pite gelmesiyle beraber. Böylece Hem Max Verstappen'i hem de Alexander Albon'u geride bırakarak 7. turun başlangıcında Leclerc 5. sıraya yükseliyor ve şimdi önünde Sergio Perez, Valtteri Bottas, Sebastian Vettel ve Lewis Hamilton gibi isimler var. Evet, artık yavaş yavaş pit aralığımıza doğru da geliyoruz. Önümüzdeki isimleri yakaladık. Tabii ki Mercedes ve Sebastian Vettel arayı iyice açmış vaziyette. Bu yüzden medium'lara geçtikten sonra tempomuzun çok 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 iyi olması lazım ama Sebastian Vettel pitte bu arada. Charles Leclerc'in takım arkadaşı Perez pitte, Hamilton pitte ve Valtteri Bottas'la Charles Leclerc pist üstünde kalıyorlar.
Sebastian's in for his stop.
Böylece ikinci sırayı kadar yükselmeyi başarıyor Monakolu sürücü. Lastikler %80'e dayanmışken bu arada Charles Leclerc arka tarafı az daha kaybediyordu az önce.
Okay, we can take you this lap.
Bu olayın üstüne de pite geldiğini görüyoruz Charles Leclerc'in. Önde Valtteri Bottas pitini yapıp rahat şekilde sert lastiklerle çıkıyor. Leclerc'in orta hamura geçtiğini görüyoruz. Alexander Albon şu anda pitteydi, bakalım Max Verstappen'in önünde kalabilecek mi Leclerc? Eğer gerisine düşerse kendisi için çok büyük sıkıntı olacak. Yan yana çıkacaklar gibi şu anda ama rahat bir şekilde Leclerc Max Verstappen'in önünde dönmeyi başarıyor.
Önünde pite gelmeyen Daniil Kvyat ve Sergio Perez bulunmakta ki Perez hatırlarsınız ki pit yapmıştı zaten. Şu anda bu isimlerin kovalamacası sürüyor. 10. turdayken Charles Leclerc an itibariyle Kvyat'ın kovalayıp Perez'in kaçtığı gruba yetişmiş bulunmakta. Bakalım buradan bir aksiyon çıkacak mı? Yarışın hemen hemen orta noktasına geldik artık. Şimdiye dek lastik kullanımı fena değildi. Hemen hemen 10 tur boyunca Leclerc'le beraber lastiklerimizi korumayı başardık. Ama 16-17 tur boyunca orta hamurdaki lastikleri de korumak gerekecek. Tabii ki son 2-3 turunda artık, yarışın son 2-3 turunda performansı düşecek bu lastiklerin. Çok ciddi bir düşüş yaşayacak hem de. Bu arada Verstappen arka tarafta çok ilginç bir atak girişiminde bulundu kendisi. Pistin belki de en zor kısımlarından bir tanesinde, kale bölümünden sonra geçişin en zor olduğu kısımda atak yapmaya çalıştı. Resmen bir intihar girişimi gördük kendisinden. Charles Leclerc santim santim yaklaştı Daniil Kvyat'a ve çok rahat şekilde yanından gelip geçiyor. Charles Leclerc şimdi DRS ile beraber Sergio Perez'i avlayabilecek mi bakalım. Çok büyük bir hız farkı var bu ikili arasında. Racing Point'e yaklaşmayı başardı Leclerc. Dışarıdan gösteriyor kendisini ve 7. sıraya yükseldi. Charles Leclerc önünde Antonio Giovinazzi var. Bir diğer Ferrari sürücü akademisinden olan İtalyan pilota karşı gelecek şimdi Charles Leclerc. Hasarı en aza indirmeyi başardı Monakolu sürücü ve 11. tura girerken 7. sırayı almayı başarıyor. Biz pite gelmeden önce yumuşak lastiklerle aracın kontrolü gerçekten inanılmaz zordu. Sizler de fark etmişsinizdir, tam bu kısımda aracın arka tarafı komple gitmişti. Çünkü Azerbaycan arka lastikleri çok yiyen bir pist. Bu arada Antonio Giovinazzi de rahat şekilde avlamayı başarıyor Charles Leclerc. Böylece 6. sıraya yükseldi. Önünde şimdi bir diğer pit yapmayan Romain Grosjean bulunmakta. Burada arka taraf çok patinajda kalıyor ve bu yüzden arka lastiklerin çok aşındığını görüyoruz. Tabii ki benim biraz sürüş stilimden de kaynaklı durum. Arka lastikleri çok sağlam yıpratıyorum. Ama direksiyona geçtikten sonra bu açıdan lastik kullanımı açısından bayağı bir iyi noktaya geldiğimi söyleyebilirim Gamepad'e göre.
Yarışın yavaş yavaş orta noktasına doğru ilerlerken ön taraftaki Grosjean'ı yakalamış bulunmakta Charles Leclerc ve bu noktada iki isim birden olduğunu görüyoruz. Bakalım eğer geride bırakabilirse Leclerc 4. sıraya kadar yükselebilecek ve sonrasında podyum için mücadele edebilir belki de Valtteri Bottas'la. Daniel Ricciardo arkasına Romain Grosjean, Renault ile Haas kaçıyor. Ferrari ile Charles Leclerc kovalıyor şu anda Bakü'de. Street Fighters'ların mekanında düzlüğe doğru çıkıyoruz artık. Yine büyük bir hız farkıyla beraber, lastik avantajıyla beraber geliyor Charles Leclerc. Henüz DRS'yi bile almadan çok yaklaştı Romain Grosjean'a ve iki ismin pite gelmesiyle beraber yine düzlükte avlamayı başarıyor Charles Leclerc ve böylece 4. sırayı aldı Monakolu sürücü. 1.43'te atmayı başarıyor. Tam olarak 1.43'lük bir zaman geldi Charles Leclerc'ten. İstesek yapamayacağımız bir zaman turu derecesi. Önde de şu an sert lastiklerle Mercedes pilotu Valtteri Bottas var. Yarışın en hızlı zaman turu derecesi kendisinde şu anda. Avusturya'ya gelirken bu arada bence bizi çok bilinmezlerle dolu bir yarış bekliyor. Spielberg'de dayanıklılıklarla alakalı, özellikle dayanıklılık problemleriyle alakalı çeşitli olaylar olacağı kanaatindeyim ben şahsen. Çünkü her ne olursa olsun sezonun ilk yarışı, genellikle sezonun ilk yarışı takımların da yine dayanıklılık performansı açısından, kendilerinin nerede olduğunu görebilme açısından önemli bir noktadır. Ve bu kadar az yarışın olacağı bir sezonda da her bir yarışın çok çok daha önemi olacağını söyleyebiliriz rahatlıkla.
Some information on Verstappen. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Yarışın 17. turunun sonuna doğru gelinirken lastik performansının iyice arttığını görüyoruz. Charles Leclerc'in Valtteri Bottas'la olan farkı 3 saniye kadar indirmeyi başardı Monakolu sürücü. Özellikle ilk ve son sektördeki düzlüklerde inanılmaz bir fark eritmesi mevcut Bottas'la. Ama orta sektörde yine ciddi bir zaman kaybı da söz konusu.
Birinci ve üçüncü sektörlerde ortalama 1 saniye alıyorsa orta sektörde yarım saniye bıraktığını görüyoruz Leclerc'in Bottas'a karşı. Biliyorsunuz ki 2019 aracı Mercedes'in Ferrari'ye nazaran çok çok daha komplike bir araç. Özellikle yavaş virajlarda olmak üzere hızlı virajlarda da gerçekten de iyi bir performansı söz konusu ve yine bu noktada hem ilk sektörün sonları hem de ikinci sektörün geneli itibarıyla açıkçası Mercedes daha derli toplu bir görüntü veriyor Ferrari'ye nazaran. Bu olay tabii ki normal olarak oyuna da yansımış vaziyette. 20. turu da tamamlamak üzere gelirken farkın artık 2 saniyenin altına indiğini görüyoruz. Valtteri Bottas kaçıyor, Leclerc kovalamaya devam ediyor. Lastik performansı bitmeden önce bakalım Charles Leclerc yakalayabilecek mi Bottas'ı ama en önemli mesele şu. Lastiklerini patlatmadan çizgiye kadar getirmesi gerekiyor Charles Leclerc'in. Çünkü önündeki rakibi rahat bir vaziyette şu anda sert hamur lastiklerle beraber ama orta hamur lastikler ne kadar hızlı olsa da şu anda görüyorsunuz 1.2 saniye kadar inmiş durumda fark ama lastikleri çok daha çabuk şekilde aşınacak Charles Leclerc'in ve dayanıklılığı da yine bir o kadar muamma orta hamurdaki lastiklerin. Bakalım ilerleyen turlarda bizleri neler bekliyor. Açıkçası %50 yarışta beni en çok zorlayan mesele şu oldu. Normalde lig yarışlarına da katılıyorum ama <laughs> onun dışında yine bu şekilde offline modda %50 yarış yapmak insan için bazen zorlayıcı olabiliyor. Online yarışlarda tabii ki ayrı bir konsantrasyonunuz, ayrı bir motive kaynağınız oluyor, motivasyon kaynağınız oluyor ama tabii ki offline'de bu pek olmayabiliyor. Bence insanları en çok zorlayan mesele budur. Özellikle %100 yarışlarda. Tabii ki bu Shape of Victory %100'e acaba çıkarabilir miyiz? Bunu da göreceğiz ama en azından şu an o %100'lük performanslı olmadığımı gördüm. Yani yarışın başında komple kalsam böyle 1 saat 2 saat boyunca yarışsam muhtemelen buhar olur uçarım.
Bottas is ahead of you. They're on old hards. Their tyres are 12 laps old. The time last lap was a 1:43.9. We're gaining by around 0.2 per lap.
Yavaş yavaş artık yarışın sonlarına doğru gelirken Leclerc Bottas farkı 1.6 saniye. Bir türlü 1 saniyenin altına çekemedi Charles Leclerc Fin pilotla olan puan farkını. Şu anda da bunun için mücadele söz konusu, lastikleri görüyorsunuz artık iyice gitmeye başladı.
Leclerc'in işi gerçekten de zor olacak. 23. tura giriyoruz ve önümüzde artık son 4 tur kaldı. 1.2 saniye. DRS'yi alabilirse Leclerc önümüzdeki 1-2 tur içerisinde Valtteri Bottas'ı geride bırakabilir ön tarafta. Aynı zamanda takım arkadaşı Sebastian Vettel'i de görüyoruz Charles Leclerc'in. Ferrari'ler önlerindeki Mercedes'lere yakınlar ama atak yapabilecek mesafeleri hala daha oluşmamış vaziyette ve her geçen saniye süreleri azalıyor artık. Bakü caddelerinde sona doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Mercedes Ferrari savaşı devam ederken. Birazdan son tura gireceğiz ve Bottas'ı bir türlü yakalayamadı. Ayrıca lastiklerinin de %68'e çıktığını görüyoruz Charles Leclerc'in. Arka taraftan inanılmaz bir kayma söz konusu olacak Monakolu pilot için. Küçük de bir temas yaşandı bariyerle ama bir hasar söz konusu değil şu an Charles Leclerc adına. Evet, %50'lik ilk Shape of Victory serimizde muhtemelen galibiyeti alamayacağız. Bu saatten sonra artık liderlik gelmez muhtemelen. 3 sıra birden kazanmamız mümkün değil. Ama bir sonraki yarışımız Avusturya Spielberg'de olacak ve orada daha da iddialı olacağız. Burada biraz da değişik bir lastik seçimiyle beraber aslında kendimizi baltaladık ama farklı şeyler denemek gerekiyor gördüğünüz gibi. O açıdan yapacak bir şey yok. Seriye desteğiniz için lütfen videoya beğeni atıp görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve an itibariyle artık son tura doğru ilerliyoruz Bakü'de. Charles Leclerc'le beraber son sıradan başladığımız yarışta şu anda lastikler %72 ve biz de 4. sıraya kadar yükselmiş vaziyetteyiz. Charles Leclerc'in aracıyla tam 16 sıra birden kazanmayı başardık. Arkadan da görüyorsunuz yine bir kayma yaşadık. Kale bölümüne doğru gelirken serimizin ilk videosu, hatalarımız, kusurlarımız illaki olmuştur. Bunları ama tıpkı kariyerde yaptığımız gibi ilerleyen videolarda çözeceğiz. Ben de birazcık paslanmışım açıkçası. Anlatım yapmaya yapmaya bir süredir biliyorsunuz ki kariyerimiz bitti artık ve oraya video gelmiyor. Lastikler de iyice 80'e dayanmaya başladı. Allah'tan son tur ama ön tarafta Valtteri Bottas'ın artık iyice kopup gittiğini görüyorsunuz. Medium lastiklerin performansının düşmesiyle beraber artık son virajları da geride bırakıyoruz. Charles Leclerc'le birlikte yarışı kazanan Lewis Hamilton, 2 Sebastian Vettel, 3 Fin pilot Valtteri Bottas ve 4. sıra için Charles Leclerc geliyor. Son sıradan başladığımız yarışta Charles Leclerc'le beraber dördüncülüğü almayı başarıyoruz. İlginç bir lastik stratejisiyle beraber.
Toto Wolff görüntülerde geçtiğimiz kariyer serilerinde de üst üste görmüştük kendisini, sürekli olarak bu ekranlarda karşımıza çıkıyordu ve Lewis Hamilton Bakü'deki yarışı kazanmayı başardı.
So, another fantastic victory for the Silver Arrow. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today? Well, I think it was clear that the main competitive factor up on the track was today speed.
Bakalım bir sonraki yarışımız Avusturya'da Spielberg'de olacak. Red Bull Ring'de bizleri neler bekliyor olacak?
I know it sounds like the obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races. And we saw that today with our winner.
Orada daha da heyecanlı bir yarış olacağından şüpheniz olmasın.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations.
Ben de dört gözle o videoyu sizlerle paylaşmayı bekliyorum.
A real team victory today.
İnanılmaz bir yarıştı gerçekten de ve işte podyum.
Everybody played their part.
Mercedesler 1 ve 3. sıraya yükselmeyi başardı Bakü'de.
Congratulations then to Mercedes, your race winners today.
Ben Motorsport Türkiye'den Emre Baltaoğlu. Bugün dilim döndüğünce sondan yükselme serimizin ilk videosunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Benden artık bu kadar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın ve Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.
Let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day? Well, my driver of the